Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seri daha başlatıyoruz. Crystal Ops'tan sonra yeni bir seri daha, Brawl Stars serisi. Birinci bölümüne başlıyoruz. Hesaplaşma oynayacağız sizlerle beraber. Yani farklı modlar oynayacağız. Tek amaç bu. Kupa kasmak, sizlerle beraber eğlenmek. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce hesaplaşmayla başlayacağım. Arada gördüğünüz gibi Mortis'imizi 11 seviye yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar dayanamadım hesaplaşmada oynayacağım. Teker teker bütün modları sırasıyla oynamaya çalışacağız. 10 dakikalık, yani 10 dakika ya da ne bileyim işte. Böyle birazcık oynayacağız. Arkadaşlar bu arada yeni bir seri daha başlatacağım. Yeni 3 tane serimiz olacak. Crystal Ops, Brawl Stars, bir de PES 2023. PES'te de hesabım çok güzel. Onda da maçlar yapacağız. Onu alacak kesin. Dedim mi? Reklam arkadaşlar, reklamlar yapıyoruz biliyorsunuz ki, yani reklam yapmayı hiçbir zaman unutmuyoruz kesinlikle. Yani reklam ya ay anasını. Evet, çok güzel bir hareket. Reklamlar yapmayı unutmayacağız arkadaşlar. Bakın reklam. Reklam önemli. Bu arada arkadaşlar şaka maka cidden benim telefona virüs bulaştığı için böyle reklamlar çıkıyor. Yoksa kesinlikle hayır. Bu arada bir yandan da star hediyelerimizi toplayacağız arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Uçmayı çok seviyorum. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Ya yeter ya. Ben oynamıyorum hesaplaşma.
Who wants some TNT? I bring you the gift of darkness.
Çok az kaldı. Fark etmiyorsun ama neyse bir şey değil.
Al Navkat. Navkat gelmiş. Navkat gelir de biz oynamaz mıyız? Tabii ki oynarız.
Somebody call for Surge?
Let's see what's buzzing.
Somebody call for Surge?
Tamam. Bir tane bile şey yapamadım diyecektim. Kaç. Bir tek para kalmış lan. Lan o da easy.
Somebody call for Surge? To protect and surge.
Ananı ya. Çok neyse, boş ver. Çok malca bir hareket yaptım, evet. Buna söyleyebiliriz. Let's go. Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Az önce ben videoya başlamadan önce şey çıkmış, bir tane siteden almıştım. Gizemli sonda gizemli yazdım. Ne çıktı? Şey. Hani şu oyuncularımızı güçlendir, karakterlerimizi güçlendirme var ya, bu çıktı. Evet, çok saçma bir şey çıktı. 185.
Surge Protector!
Lan takıldım. Ya bak lan.
Rocket field awesomeness.
O easy bu arada. Let's go.
Somebody call for Surge? Drink up!
Lan birinci seviyede olmuyor.
Let's see what's buzzing.
Şey hani duvara vurduğumuzda sağa sola gidiyor ya, o olmuyor. Ananı.
2 ve 3 hadi bakalım. Aa hadi. 1 ve 3 sekiyorsa at. O dislike emojisini atmayacaktın kardeş.
Drink up.
Gel şimdi gel. Hay anasını zor oldun ya. Dislike emojisini atmayacağım dedim. Anasını satayım bir dakikada öldüm ya. Yani neyse. Kazanamayacağız. Cannete bak. Karakteri oynamaya alışamamışlar. Şarjım az. Arkadaşlar 2 dakika videoyu kesiyorum, hemen geleceğim. Geri gelmiş bulunmaktayım. Bu olduğum odada birazcık ses fazla sizi rahatsız edebilir. O yüzden şimdiden özür dilerim. Oğlum başka neyle oynayayım ki? Oğlum burada aslında Edgar'la çok güzel oynanır. Ay pardon, Edgar demişim. Şeyle Dynamite'da. Günde 3 video arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Yani bugünden beri. Yarın da mesela bugün PES videosunu da çekeceğim. Sonra ama PES videosunu da çekeceğim. Sonra bugünkü videolar bitti. Yarın da PES, Greatest Ops, Greatest Ops. Ondan sonra Brawl Stars gelecek tekrardan. Oynayamıyorum lan ben. Hı. İyi. Abi senin benimle derdin ne koçum ya? Hay ağzını kırdın ya. Bitti ki. Öldük.
My excellence is undeniable.
2 dakika. Bitti. Hiç eğlenceli değil. Evet, siz de eğlenmeyeceksiniz, bunu biliyorum.
Hangi karakteri seçeceğim bilmiyorum ki. Frank'le savaş topu oynayalım. Aslında burada Mortis oynanır da Mortis oynamaya korkuyorum. <laughs> 600 yapmışım şimdi. Burada ses çok fazla olur demiştim. Yalnız 10 dakika oldu arkadaşlar. İki el, iki elle şey atalım o zaman. Savaş topu. Sonra videoyu bitirelim. Ama hiç eğlenmiyorsunuz ki siz. Edgar. Edgar Allah senin belanı versin. At bana, at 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 at. At. Ya mal çocuk. Allah çarpsın ki malsın sen. Vallahi malsın ya. Onu atamadı, ağzını kırayım. He. Şöyle tövbe. Tetelo tito tilata. Neyse. O şarkıyı söyleyeyim ya. Arkadaşlar eğlenmediğinizi biliyorum ama yani ne yapalım. Artık eğlendiremiyoruz. Yapacak bir şey yok. Hadi son el. Bu. Son elimiz olsun. Evet Edgar, bekliyorum seni. Hadi git. Bittik. Bir de Mortis var ama. Dog var karşıda.
Come with me, little swimmer. Time for an adventure.
Ya hadi.
Ha. Değil mi? Yine aynı gol. Let's go. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani bilemedim ama. Neyse. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugünkü video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.